Yok.
Niye?
Anneme tutmanı istemiyorum.
İstemiyorsun.
Senin yanında kalmak istiyorum.
Niye anneni niye sevmiyorsun? Niye anneni sevmiyorsun?
Ben aşağıya atacağım.
Atacaksın.
Yuvaya atacağım.
Anneni atacaksın.
He.
Nereye?
Burada şey açta kalksın.
Ağaca atacaksın.
He.
E, ölecek.
He.
Ölsün annen.
He.
Ama ağlayacaksın.
Yok, ağlamayacağım. Senin yanında kalmak.
Ben yanında kalmak istiyorsun.
He.
E, abi abla ağlayacak.
Yok, seni aşağıya atacağım.
Aşağıya atacaksın.
Kaşı.
Anneyi şikaşı ben ağlayacağım abinin üzerine.
Yok, ben ağlamayacağım.
Sen ağlamayacaksın annenin üzerine. Ama sonra diyeceksin anne anne demeyeceksin.
He.
Niye? Git git annenin yanına git.
Yok.
Aha.
Aşağıya seni atacağım, çıkarsan ya.
Yok. Yok, abiyi atma, abiyi atma. Anneni at.
Ne?
Abiyi atma, abiyi seviyorum. Anneni at. Anneni atacaksın anneni.
He. Yayını atayım.
Ablayı?
He.
Yok, ben ablayı çok seviyorum. Ablayı atma.
Ben yaya seni seviyor.
Ya abla.
He.
Ya abla beni dövüyor ama ben onu çok seviyorum.
Seni seviyor.
Beni dövüyor abla.
He.
Ama o benim tek bir kızımdır.
Bu seviyor, vallahi seviyor başını.
Sen anneni niye atacaksın? Sevmiyorsun anneni.
He.
Git eve, git annenin yanına.
Yok.
Aha.
Atacağım, şöyle atacağım.
Onu atacaksın.
He, şöyle atacağım bak.
Ayıp ayıp.